Hepimiz ortak bir gelecek için bugünden itibaren hep beraber, birlik ve beraberlik içerisinde tek bir aile olarak, tek bir yumruk olarak, İzmir İYİ Parti ailesi olarak yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel, çok nezih, çok verimli bir kongre dönemi oldu. Teşkilatlarımız bu kongre döneminde dinamizm kazandı. Parti içi hareketlilik had safhaya ulaştı. Bundan sonra bu dinamizmi, bu hareketi, bu enerjiyi İYİ Parti İzmir ailesi olarak Mayıs ayında yapılacak genel seçimler öncesi sahaya yansıtarak İYİ Partimizi İzmir'de birinci parti yapmak en büyük hedefimizdir. Bunu sahada başaracak olan kıymetli teşkilatlarımızdır. Partimizi ayakta tutan, partimizi omuzlarında yükselten teşkilatlarımızın emrinde olacağız. Bu parti iktidara teşkilatlarımızın omzunda yürüyecektir. Yeni dönemde herkesi kucaklayarak, milletimizi kucaklayarak, İzmirli hemşehrilerimizi kucaklayarak iktidara yürüyeceğiz. Bir iyi olacak, Türkiye iyi olacak.
Delegenin iradesi on dört oy farkla Sinan Bey, yani Mehmet Sinan Bezircioğlu'nu seçmiş oldu. Ben kendisini tebrik ediyorum. Yeni görevinde yeni yönetim kurulu ve disiplin kuruluyla, üst kuruluyla birlikte çok büyük işler başaracağını, bu başarısının da İzmir'de yeni bir döneme damga vurmak olacağını düşünüyor ve diliyorum. Büyük seçimin sonucunu etkileyecek olan kadrolarımız oluştu. Ben bugün seçilen il başkanımıza ve daha önce kongrelerini tamamlayan otuz ilçe başkanımıza da sonsuz güvenim olan, hepsi benim kardeşim, hepsi mücadele insanı. Dolayısıyla İzmir'de biz iddia ettim, bu iddianın bundan sonraki sahibi ve çıtayı daha da yükseltecek olan il başkanımız ve ilçe başkanlarımızdır. İzmir'de birinci parti, Türkiye'de birinci parti olacağız inşallah. Bize şöyle çiçeği verelim, böyle yapalım.
Ben senin yönetiminde çalışmaktan her zaman çok gurur duydum. Ben senin yükseltmiş olduğun çıtayı, bayrağı alıp daha da yükseklere taşımak için elimden geleni yapacağıma senin huzurunda ve bu hazırın huzurunda and içiyorum. İyi ki abimizsin, iyi ki başkanımızsın. Seni, seni çok seviyoruz. Seni de inşallah çok güzel yerlerde görmek istiyoruz. Hakkını helal et abicim, hakkını helal et.